<laughs> Alican demişti ki neden YouTube'da çok az video var? Çünkü dedim çalışmaktan video çekmeye vakit yok. Zaten ne çekeceğimizi de bulamıyoruz dedim. YouTube'da bir iki tane video var şimdilik. İnşallah ekleyeceğiz. Orada videolardan bir tanesi danışan son seansında bu çalışma bana ne kattı anlatmıştı. Aslında bence bu tarz çalışmalarda çalışma daha biter bitmez değil de bir 8 ay, 1 yıl sonra daha net ne kattığı çok net ortaya çıkıyor. Ama şimdiden ne fikrimiz olur diye Alican YouTube'da az video var deyince dedim ki sen bizimle röportaj yaparsın. YouTube'da çok video olur. Yaparım dedi. Yapar mısın? Yaparım. Yapıyor şimdi. <laughs> Buyur yap. <laughs> Alican bu çalışma sana ne kattı? Ne değiştirdi? Ne oldu?
Yani herkes genellikle şeyden bahsediyordu zaten. Hayatımı değiştirdi burası. İşte buradaki öğrendiklerim hayatımı değiştirdi. Yani nasıl olabilir? Nasıl o kadar kolay? Nasıl o kadar basit? Ne kadar o kadar hızlı hayat değişebilir? Yani gördüm, öğrendim. Hakikaten de hani buraya geldiğim anla bugün buradan çıkarkenki an arasında ciddi bir fark var. Çok
Ne var yani? ODTÜ'deydin, Bilkent'e mi geçtin? Ne oldu yani?
ruh hali olarak, işte kendimle ilgili görüşlerim olarak, kendimle ilgili duyduğum yanlış hislerin farkındalığını ele aldım. Yani gel buraya başladığımda hani siz de biliyorsunuz gayet mutsuz, gayet hedefsiz, amaçsız ve belki de hani işe yaramaz olarak gören birisiydim kendime. Ama şu an neredeyse hepsi değişti ve ileride çok daha değişmeye devam edeceğine inanıyorum. Hepsi de sizin sayenizde.
Yok benim sayemde değil de şey yani ne değişti onu anlamıyorum. Kısacık seninle ilgili bilgi verebilir miyim?
Tabii.
Alican Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne dereceyle girmiş ve 12 yıldır <laughs> okuyan azimli bir arkadaş. İnanılmaz bir şey, potansiyel zeka ama ısrarla ne diyeyim kullanmıyordu mu diyeyim. Çünkü dereceyle giriyor ama 12 yıldır bitmiyor o okul. O sebeple geldi zaten bize.
Hı hı.
Mesela 1,5 yıl önce gelecekti, vazgeçti. Niye vazgeçtin? Ya da niye geldin? Geldin ne değişti yani? Şu an daha net ne değişti?
Ya net bir şekilde iyi hissetmiyordum.
Ne oldu? <laughs>
Hayatla ilgili herhangi bir amacım yoktu. Önümdeki herhangi bir hayalim yoktu. En azından basit olarak örnek vermek gerekirse okulu bitirmek gibi bir amacım yoktu. Okulu bitirdikten sonra yapacağım herhangi bir ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Hani bunların önünde bir sürü engel vardı zaten kendimle alakalı. Ve bunları tek tek bulmama ve çözümlememe yardımcı oldu buraya gelmek.
Şimdi ben bunu duysam şunu düşünürüm. Acaba öğüt mü verdiler? Bak yavrum bitir okulu. <laughs> Ne değişti beyninde? Ne oldu yani? Nasıl ikna oldun? Çok mu zorladım sorularla?
Yani
<laughs>
Yani şimdi böyle sorunca tabii ki de ben de cevap veremiyorum. Hani bir sürü teknik gördüm burada. Hani bir sürü teknik öğrendim. Bir sürü şey uygulandı. Ama yani hani şu şunu çözdü, şu şunu çözdü diyemiyorum. Çünkü toplam bir deneyim olduktan sonra, yani başından sonuna kadar bir hani gördüğüm her şeyin toplamı olduğu için buradan ayrılırken hani çok şu beni şöyle etkiledi, bu beni öyle etkiledi diyemiyorum. Toplam olarak sadece çok çok daha iyi ve çok çok daha emin adımlarla ilerleyebilecek halde görüyorum kendimi. Sizin gösterdiğiniz EFT isimli bir çalışma var. Hani spesifik olarak bu etkisini gördüğümde asla hani inanmadığım, saçmalıktır dediğim, hani bu kadar kolay olmamalı dediğim bir yöntem. Kendim uyguladığımda hani bu resmen hayatın hilesi, hile gibi bir şey bu. Hani bu kadar kolay bir duygudan kurtulmanın yöntemi olabileceği asla aklıma gelmezdi yani. Ama hani ilk defa burada karşılaştım, ilk defa burada öğrendiğim bir yöntem ve şu anda çok basit gibi görünse de kendime olan inançsızlığımı sadece bu yöntemle yenebilmiş durumdayım. Ve hani bu kadar basit olması bile çok sinir bozucu, aynen öyle.
Çok sinir bozucu. <laughs> Boşuna ama dün akşam yine öyle Fransa'dan gelen bir danışanım vardı. O gitti. Tabii yüz yüze gelmek kolay değil ülkeler arası olduğu için. Sana küçük bir bölümün ismini kapatarak gösterdim ya, şey yazdım. Nasılsın dedim. Sinirliyim dedi. <laughs> Niye dedim, ben önce gerçek sandım. Espri yapıyor. Şey dedi. Her şey bu kadar kolaysa ben yıllarca boşuna mı acı çektim? <laughs>
Ya öğrendiğim şeylerden biri de aslında acı çekmeyi sürdürmek bir tercih.
Evet. Ama sadece onu tercih ettiğimizin farkında değiliz. Kesinlikle bir tercih, evet.
Öyle.
Dün tesadüfen şeyde YouTube'da karşıma çıktı. Allah bazı şeyleri görmemizi istiyorsa karşımıza çıkarıyor herhalde. Yoksa ben Esra Erol izleyen biri değilim ama çat diyor karşıma çıktı. Kızın bir tanesi babası annesini bıçaklayarak öldürüyor. Annesi bıçaklandıktan 2 gün sonra üniversite sınavına giriyor. %100 burslu özel bir üniversiteyi kazanıyor. Ve şu an kitap yazmış falan. Mesela orada soruyorlar nasıl yaptın? Seçtim diyor. Çünkü o anda fark ettim. Önümde iki yol vardı. Evet, çok büyük bir acı yaşadım. Bir anda diyor aç kaldım. Çünkü annem mezarda, babam hapisteydi. Ortadaydım. Kimsem yoktu. 17 yaşındaydım. Ve bir seçim yapacaktım. Ya şu an sürünen, ölen, kötü yola düşen, belki uyuşturucu kullanan gibi söylüyor. Videoyu paylaştım hatta zaten sosyal hesabımda. Biri olacaktım. Ya da diyor Kazanacaktım, hayata devam edecektim. Aslında biz gerçekten orada belki bu kızınki biraz daha uç. Hepimiz bu kadar büyük acılar yaşamıyoruz ama başımıza bir acı geldiğinde diyoruz ki ya bu benim elimde değil, anam ölmüş, ne yapayım, benim elimde değil ki. Değil, gerçekten dünyanın en büyük acısı bile olsa kendi tercihlerimizi yaşıyoruz. Belki bunun tercihimiz olduğunu fark etmek. Sen tercih ediyorsun deyince insana ilk başta anlamsız geliyor ama
Tercihi sürdürmek değiştirilebilir ve bunu insanların bilincinde olduğunu ciddi anlamda inanmıyorum ben. Hani sürekli acı çekmenin hani kader gibi bir şey olduğunu ya da hani alın yazgısı vesaire gibi bir şey olduğuna inananlar zaten sürekli acı çekmeye devam ediyor. Ama değiştirmek de bir seçim olduğunu bilmek istemiyorlar belki de, bilmiyorum.
kolay aslında belki. Ben gitmek istediğim yer Adana'ysa İstanbul otobüsüne bindiysem o otobüsüne inip o otobüse binmek kadar kolay.
Hı hı.
Ama orada birkaç dokunuş var herhalde. Bilinçaltımızı bizi etkileyen, senin de herhalde bir 8 yaş 9 yaş falan o alanlara çalıştık. Oradaki birkaç blokajı kaldırdığın anda bir otobüsten binip başka bir otobüse inip başka bir otobüse binmek kadar basit belki de. Ama burada tabii senin de kendini tam açman, çünkü bu üzücü ama belki hazır değiller. Şey oluyor, danışan gelip eksik anlatabiliyor, yeterli anlatmayabiliyor, tam ifade etmek istemeyebiliyor, kendine itiraf edemediğini bize itiraf edemeyebiliyor.
Hı hı.
O zaman tabii ki de herkes de senin kadar büyük başarılar elde edemiyor olabiliriz.
Hı hı.
Bu tabii senle de ilgili yani, tek başıma ben de ev çalışmalarını yapmakla da ilgili. <laughs>
Ya ama hani süreç her ne kadar bireye bağlı olsa da yani sizin kadar kolay tespit edebildiğim, ya ben size de bahsettim, 5 yıldır problemlerimle ilgili çözümler arıyorum. Bu kadar efektif daha önce hiçbir çözüm bulamamıştım yani. Ve zaten hani bu kadar kolay olması belki de sadece benim gözlemim. Yani aslında kolay değil ama siz kolaylaştırdınız. Ya da
Bizden önce 2 yıl mı, 3 yıl mı ne birine devam ediyordun?
3 yıl kadar bir psikologla görüştüm. 2 yıl psikiyatristten destek aldım.
Her hafta görüşmelerle.
2 haftada bir, ayda bir değişti yani.
Burada bir ay.
Bitti.
<laughs> Zaten biz şey yapıyoruz. Yani bana ya da bir başkasına, kimse kimseye bağımlı kalmamalı. Çünkü Tanrı bizi özgür yarattı. O özgürlük alanımızda kalmalıyız diye danışanın <coughs> evde yapabileceği, biraz önce sağ olsun Ali Can da bahsetti, EFT ya da birkaç çeşitli tekniği evde hani başka bir konuda sıkıştığında bize gelmenize gerek yok, bunu yapabilirsiniz diye CD'ler hazırlayıp veriyoruz. Ama illaki yani umarım yakında bitecek zaten üniversite. Ondan sonra çok büyük bir yere CEO oldum. Şu tanımadığım bir sorun diye yeniden çalışabiliriz belki ama <laughs> mevcut sorunlarla ilgili yeni çıkacak şeylerde bize ya da bir başkasına ihtiyaç yok değil mi?
Hı. Yani hani şu andaki en tatmin olarak ayrılacağım nokta şu.
<laughs>
Bundan sonra karşıma çıkan herhangi bir şeyle ben kendi başıma başa çıkabilirim. Başka birine ihtiyacım yok.
Bize de kahveye gel o zaman.
Umarım.
<laughs> Peki başka bir şey var mı? Biz çalışılmadık röportajlar yapıyoruz doğal akışında. Baştan hatta ne konuşacağız dedik bilmiyorum dedim. Oturalım bakalım ne çıkarsa. Var mı başka? Ne söylenebilir?
Çok çok teşekkür ederim size.
Şeyi merak ediyorum. Belki de doğru zamanı izleyen birileri olunca onlara göstermek istiyorum. 1,5 yıl önce annen mi teyzen mi ısrar etmişti değil mi sana gittiği?
Evet.
O zaman gelmedi. Şimdi ne değişti?
O zaman yardıma ihtiyacım olduğunu düşünmüyordum sadece. Yani evet, bir şeylerin değişmesine ihtiyacım vardı ama çok da ihtiyacım yoktu diye düşünüyorum. Hani bir kırılma noktası gerekiyor belki de bir insan için ya da ne bileyim yardıma ihtiyacı olduğuna inanması gerekiyor insanın ya da hayatında bir şeyler değiştirmesi gerektiğine inanmak istiyor. O noktaya kadar yani hani annem size ulaşmış, hani benim fikrim dahilinde olmadan size ulaşıp bana da haber vermeyin gerek yok demiştim. Belki de o zaman hazır değildim hakikaten. Ama hazır olduğunda benim talebimle annemin size ulaşmış olması çok çok farklı.
İşte bu bile yani bu ben bazı şeyleri çok abartıyorum gibi söylüyorum. Herkesin parmak izinin farklı olması nasıl biricik bir şey. Sistem o kadar harika bir dengede ki doğru yer doğru zamanı kişinin ruhu biliyor. Orada baskıyla değil de böyle tam akışa bırakıp ruhunu doğru yerde muhteşem bir düzen var aslında sistemde. Bu bile. Yani o yüzden ısrarla bu sorunun cevabını almak istedim. Yani 1,5 yıl önce hazır değildim. Okey. Yani şu anda sıkıntılı hissetmek istiyorsam okey. Hazır olduğumda <laughs> hazır olan değişsin.
Aynen öyle.
O zaman bu kadar. Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Dediğim gibi çok çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız her şey için çok minnettarım.
Ben sana daha çok minnettarım. Çok teşekkür ederim bu video için de, paylaştığın için de. Birçok kişi için çünkü kendini anlatmak kolay değil. Çok minnettarım. Çok teşekkür ederim.